Gerçekten lahal. Ben başlatıyorum. Açılmıyor ya. Yani nihayet açıldı. Üçüncü baskı işte bazen şahit oldunuz. Yayıncılık bu kadar <laughs> sinir edici, uğraştırıcı, çene yoruluyor. Nihayet açabildik. Ya ben açıyorum, biri arkadan kapatıyor herhalde ya da. Ya da ben açıyorum zannedip açmıyor muyum yani? Ben anlamadım ki. Yayını durdur. Yayın açılmış. Evet. Ön izletme sektör şeyini mi açtım acaba? Program. Şu an açık en azından. Teşekkür ediyorum. Yorumlar da açık açık. En baş merhaba dayı. Bu ne lan? Biri benim şeyimi kullanıyor. Adımı kullanıyor. Dayı sen niye benim adımı kullanıyorsun? Ayıp oluyor yani. Adam bak en başarılı borsa kanalı diye kendine YouTube kanalı açmış ya. Bir de geliyor benim kanalımda bana <laughs> selam veriyor. YouTube'u açarken benim ismimi almış. Neyse. Çenem yoruldu. Arkadaşlar bu ekonomistler, YouTube'da ekonomi yorumu yapanlar, Twitter'da ekonomi yorumu yapanlar, borsanın bir yere gitmeyeceğini, bir yere gitmemesinin sebebi de piyasada paranın olmadığını, milletin geçinemediğini, bundan dolayı borsanın hiç hayaller kurmayın, hiç boşuna heves etmeyin, borsa bir yere gitmez. Biz de bundan önce zaten felaket tellalarına ders videosudur diye 4 tane video çektik. Orada bankacılığı anlattık ama arkadaşlar izlememiş. O yüzden şu an Twitter'da 5. baskıyı yapıyoruz. Türkiye'de paranın olduğuna dair. Bu bankacılık sektörünün enflasyon yükseldikçe kredi kartından yapılan harcamalardan dolayı gelirlerinin her sene %50 büyüdüğünü, işte 2022-23'te zaten uçmuş yani. O zamanlar %100, %200 büyümüş o gelirler. Bu gelirler bile böyle sürdüğü sürece bu bankaların büyüyeceğini, bankaların değeri, sermayesi arttıkça da hissesinin değeri artacak. Dolayısıyla hani Türkiye'de hikaye yok diyenlere bankacılık sektörünün kazandıracağını, bundan dolayı bankacılık sektörüne bu işi bilenlerin, büyük fonların ilgi göstereceğini, bu da endeksi yukarı taşıyacağını söyledik. Ama onlar bunu dinlememiş. Bize hani boş konuşuyorsun, şarlatansın, atıyorsun diyorlar. O yüzden piyasada para yok diyorlar. Kim şarlatanmış, kim boş konuşuyor, gezdirsinler. Öyle sokakta röportajlarla değil de Şeyle verilerle gelsinler. Ben verilerle bakın burada Türkiye'nin bastığı para diye TradingView'de girdiğiniz zaman görüyorsunuz. İşte 2023 yılında 9 trilyonmuş. Şimdi 25 trilyona yaklaşmış bu grafikte. Bu grafik yani bir çizgi size bir güven veremeyebilir. Bir anlam ifade edemeyebilir. Ama bu işte basılan paranın kaydını tutuyor belli dönemlerde. Buna göre de bu %170 artmış. Dolayısıyla Türkiye'de para artıyor. Ama size daha da kanıtlı, daha da delilli vermek için değil mi? Merkez Bankası'na gidiyoruz. Merkez Bankası verilerine göre 2025 9. ayın 19'unda 25 trilyon 859 milyar olan para 28 gün sonra 26 trilyon 747 milyara ulaşmış. Yani burada 900 milyarlık artış sadece 28 günde gerçekleşmiş. Bu da bize sürekli birilerinin paralarının arttığını, bu parayı bütün mesele borsa doğru anlatılmadığı için bu para gayrimenkule gidiyor. Bu para arabaya gidiyor. Bu para belki dolara yönlendirmek istiyorlar. O yüzden borsaya doğru anlatmıyorlar. Ama borsa çok ucuzladığı için sürekli böyle karalıya karalıya, hatta bu space odalarında işte küfürlü konuşa konuşa insanlar diyor borsa buysa gelmeyeyim diyor. Yani sen insanlar zaten borsada anlamıyor. Finansal okur yazarlık düşük. Bir de üstadım diye konuşanlar para yok, borsanın yükselmesi için hikaye yok diye yalan yanlış bilgi verirlerse insanlar ne diye borsaya gelecek? Yani etki tepki meselesi. Yani sürekli dolar uçacak uçacak diyor bu kravatlılar 40 yıldır 50 yıldır. Sonra dönüp diyorlar ki işte toplumda bu kadar, dünyanın hiçbir ülkesinde bu kadar dolarizasyon yok. İyi de siz tetikliyorsunuz. Şimdi de siz borsayı karalıyorsunuz, gitmeyecek diyorsunuz. Yani sonra da diyorsun kimse gelmiyor ki. Abi sen her gün kötü yönleriyle konuşursan, iyi örnekler vermezsen, iyileşeceğine dair bilimsel veriler sunmazsan, kimse getirip milyonları da o çizgilere göre işte papatya falı bakar bir aha beğeniyorum beğenmiyorum'a göre şey yapmaz yani milyonlarını yatırmaz buraya. O yüzden şu an ben nasıl burada gösteriyorsam 26 trilyon 700 milyara çıkmış bu faizler, %30'a bile düşse %30'a bile düşse, işte bugün 26 trilyon olan paranın %30'u ne yapar? 7 milyarı geçer değil mi? 8 milyarı da geçiyor. Onu da ekle. 35 trilyona çıkacak gelecek sene 2026'nın 10. ayında. 2020'nin 10. ayında %20'ye bile düşse 35 trilyonun %20'si 7 trilyon yapar. 42 trilyona çıkacak. Yani para sürekli çoğalıyor. Mesele borsa doğru anlatılmadığı için bu parayı borsaya yönlendiremiyorlar. Medyanın bu yamukluğundan dolayı. İşte satılan evlerden insanlar faizler yüksek olduğu için kredi kullanmadan ev alıyorsa, araba yok satıyorsa işte bu paranın olduğunun göstergesidir. Para sadece borsaya değil mi? Doğru zamanı bekliyor olabilirler. Büyük para baronları şu an borsaya yükseltmiyor olabilirler. Ama zaten değer yatırımcı da budur. Yani yükseldikten sonra borsaya öve, borsa uçuyor, borsa kaçıyor diye reklam yaparlar. İşte o zaman da gelenler maalesef düşüşe yakalanır. Ondan sonra nasıl ki Türk Hava Yolları 7 liradan 300 liraya geldikten sonra gelenler 2 yıldır Türk Hava Yolları nereye gitti? Abi sen 7 liradan 350 liraya gelen 50 kat yükselen hissenin şimdi 300 lirada durduğunu konuşuyorsun. Ya bu işte art niyet zaten burada. Burada 50 katlık yükselişi görmüyorsun, göstermiyorsun. 2021'de Covid varken her şey kapalıyken gelip 7 liradan alsaydın bugün 350 liraya satardın. Sen olsan satmaz mısın? Satarsın. Bugün de insanlar 7 liradan, 10 liradan, 20 liradan, 30 liradan, 50 liradan, 100 liradan aldığını 300'den satıyor. Diyor ki faiz daha cazip. Ben burada diyor 30 kat yaptım, 10 kat yaptım, 50 kat yaptım. Satıyor, faize gidiyor. Ama sen de bugün alırsın, 3 yıl sonra 1000 liraya satarsın. 1000 lirada gelenler bu sefer 600'e düştüğünde işi yoksa otursun beklesin 2 yıl. Ya bu iş böyle yani. Şimdi sen tarım yaptığında beklemiyor musun mahsulün çıkmasını? Hayvan beslediğinde doğum yapmasını beklemiyor musun? Sırf yani her şeye biraz vırt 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 her yerden bir iş yaptığın zaman para mı basıyorsun? Maaşını almak için bile ay başını bekliyorsun. 30 gün çalışıyorsun, ondan sonra maaşını alıyorsun. Borsaya gelince sanki her gün burada para dağıtacaklar. Abi otogalerici her gün araba mı alıp satıyor? Değerinin altında bir araba buldu mu alıyor, ederini veren olursa geri satıyor. Burada da siyaset, o bu şu bir sürü ıvır zıvır var. Konuşulduğunda değerli firmalar ederinin altına geldiğinde alıp işte uçacağız kaçacağız dediklerinde de 10 kat 20 kat olduğunda da satan para kazanır. Yani finansal Özgürlüğü kazanmanın yolu borsadan geçer. Borsadaki getiri hiçbir yerde yoktur. Borsa darphanedir. Felaket tellallarına bakarak hiçbir veri, hiçbir gerçeğe dayanmadan, durmadan borsayı karalayanlara bakarak borsada para kazanamazsınız. Benim diğer videoda, bundan önce de iki tane video çektim. Onları da izleyin. Hani kimi tekniği de temeli de yani 3000 tane video olacak herhalde ya. Şu an 2800'e dayandık. Benim kanalımda da yeteri var. Kendimi de hani kamyoncuymuşum ya ben. Ya ben profesörden daha fazla kitap okumuşum. Profesörden daha fazla ders almışım yani. Tamam mı? Benim şu an profesör ekonomistleri takip ediyorum. Anlatabiliyor muyum? O yüzden benim ne olduğumun da bir önemi yok. Ben diğerlerini tanıtıyorum. Diyorum ki gidin, bunlar daha iyi anlatıyor. Gidin onları izleyin. Ama felaket telallarını izlemeyin. Yalan söyleyenleri, yalan söylediği ispatlanmış olanları izlemeyin. Yani birbirini durmadan şakşaklayıp da yalanlarına örtü yapanlar izlemeyin. Yoksa para kazanamazsınız. Evet, bu yayını da sonlandırıyorum. Umarım piyasada paranın her gün trilyonlarca arttığını görürsünüz. Bu trilyonlarca parası artanlar patronlar olsun, şey olsun, <laughs> neyse ya, tahtacılar olsun. Tepede 4 dolara adam sattığı hisseyi götürüp parasını o bir taraftan 8 dolar yapıyor. Hissesi de 1 dolara 50 sente düşmüşse gelip alabilir bir gün. İşte sen ondan önce davranıp alırsan işte o uçacak kaçacak dediğinde 8 dolara 16 dolara çıkardığında da hisseyi satacaksın. Bu kadar basit yani. Burası böyle bir yer. Evet, izlediğiniz için sağ olun, var olun. Evet, 3 kere denedik. Eninde sonunda yayını açtık. Berk, teşekkür ediyorum. Sağ olun. <laughs> Evet, bu da kısa bir video olsun. Paranın varlığını Merkez Bankası verilerinden haftalık olarak takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ya da TradingView'de grafik üzerinden takip edebilirsiniz. Size yalan söyleyenlerin etkisinde o zaman kalmazsınız. Evet, hisse ismi bu sefer geçti mi? Geçtiyse al sat tut tavsiyesi değildir. Benim bütün kanalın her yerinde başında, ortasında, sonunda yazıyor. O yüzden biz burada diyoruz ki işi öğrenin. Kendiniz nereden alıp nereye satacağınız kendiniz karar verin ama borsasız kalmayın. Bir dil öğrenmek nasıl bir ihtiyaçsa, bir şoförlük nasıl ki bir ihtiyaçsa borsayı öğrenmek de bir ihtiyaçtır. Borsayı öğrenmezseniz şehirde köylü kalırsınız. Evet, herkese bol kazançlar.